Vaktiyle birbirini çok seven iki kardeş varmış. Büyüğü Halil, küçüğü ise İbrahim. Ortak bir tarlaları varmış iki kardeşin. Ne mahsul çıkarsa ikiye pay ederlermiş. Bununla geçinip giderlermiş. Bir yıl yine harman yapmışlar, buğdayı ayırmışlar, kardeş hesabı ikiye bölmüşler. İş kalmış taşımaya. Halil bir teklif yapmış. İbrahim kardeşim, ben gidip çuvalları getireyim, sen buğdayı bekle. Ve Halil gitmiş çuval getirmeye. O gidince düşünmüş İbrahim. Abim evli çocuklu, daha çok buğday lazım onun evine. Böyle demiş ve kendi payından bir miktar atmış onunkine. Az sonra Halil çıka gelmiş. Hadi İbrahim demiş. Önce sen doldur da taşıyıver ambara. İbrahim de kendi yığınından bir çuval doldurup düşmüş yola. O gidince Halil de düşünmüş bu defa, demiş ki ben evliyim ama kardeşim bekar. O daha çalışıp para biriktirecek. Böyle düşünerek kendi payından atmış kardeşininkine birkaç kürek. Velhasıl biri gittiğinde öbürü, öbürü gittiğinde diğeri. Birbirlerinden habersiz bu böyle sürüp gitmiş. Nihayet akşam olup karanlık bastığında bakmışlar ki bitmiyor buğdaylar. Hatta azalmıyor bile. Öyle bir bereket gelmiş ki günlerce taşımış da bitirememiş iki kardeş. Taşıdıkça çoğalmış buğdayları, dolup taşmış ambarları. Demem o ki terazi ancak asıl sahip olduklarımızın verdiklerimiz olduğu bilinciyle dengeye gelir. Sır buradadır. Veren elin ulviliği verdirendendir. Onun arttırdığını kim eksiltebilir? Bu sırrı yakaladığımız gün nasibin muhteşemliğini seyreyleriz.